Nemmak'tan herkese merhabalar. İstanbul Kadıköy'de bulunan şantiyemizde alçı sıva ve şap işlemlerinin kurumamasından dolayı firmamızdan destek alan inşaat firmasına nem alıcı, ısımak ve hava debisi arttırıcı fan sistemleriyle yardımcı oluyoruz. Şayet projelerim hızlı ilerlesin diyorsanız siz de nem alma cihazlarımız, ısımak çözümlerimiz ve fan sistemlerimizden faydalanabilirsiniz. Ortamın ihtiyacına metrekare ve metreküpüne göre uyum sağlayan cihazlarımızla projelerinizi hızlandırıyoruz. Şap ve alçı sıva kuruma işlemlerini en az gün seviyelerine indiriyoruz. www.nemmak.com.tr 444 1 468. Siz saygıdeğer inşaat firmaları bizi 7 gün 24 saat arayarak nem alma makineleri, ısımak ve fan kiralayabilirsiniz. Kiraladığımız ürünlerde kuruma takibini, keşif öncesi ve sonrası nem ölçümünü yapıyoruz. Şapın uygulama yapacağınız laminat, epoksi, lamine değerlerini size bildiriyoruz. İşlem sonunda ulaşmak istediğimiz nem oranına ulaşıp garantili bir şekilde uygulamalarınıza devam edebilirsiniz. Tüm Türkiye'ye hizmetimiz mevcuttur. NEMMAK iyi ve sağlıklı günler diler.